Taktiğini sahada uygularsak taraftarlarımızla beraber güzel bir maç seyrettirmek istiyoruz taraftarlarımıza. Umarım kazanırız.
Evet, şimdi sorularımıza devam edeceğiz. Ferhat Bey ile başlayalım.
Ferhat Kızıltaş, hocam yarın için başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Liverpool ve Atletico Madrid maçı bir grup formatında olduğu için biraz Galatasaray daha çok önlem alan taraftaydı. Juventus'un da son görüntüsü Inter maçını kaybetti ama bence daha iyi olan taraf da aslında. Siz bu maçı çift ayaklı olduğu için, evinizde de oynadığınız için taraftar avantajıyla Galatasaray'ın kendi oyununu daha çok dikte edeceği bir maç olarak mı görüyorsunuz? Yoksa daha kontrollü bir Galatasaray mı göreceğiz? Teşekkür ederim.
Şimdi hem Juventus'a baktığımızda hem Galatasaray'a baktığımızda iki takım da rakiplerine genelde oyunlarını dikte ettirtmiyorlar. Yani ikisi de oyun içerisinde olan, yani benzer oyunlar, önde baskıları yapan bir Juventus her zaman var. Galatasaray takımın özellikle iç sahadaki tabii ki oyunu bundan önce ortada. Ama tabii ki bir denge içerisinde iki maçlık bölümü düşünerek oynamak gerekiyor. Burada tabii ki hücum yapacağız, iyi hücum yapacağız, iyi savunma yapacağız. Bunu yaparken yine taraftarımızla birlikte bu hücumu savunmayı beraber yapacağız. Bu çok önemli. Ama onun yanında da dediğim gibi rakibimizin de güçlerini bilerek, iyi yönlerini bilerek onlara karşı en iyi savunmayı yapmamız gerekiyor.
Certamente dobbiamo fare una difesa molto buona e specialmente in questi tipi di partite la difesa è molto importante e qualsiasi sia.
Yani bazen iyi savunmalar tabii ki bu tür maçlarda Şampiyonlar Ligi'nde özellikle maç kazandırıyor. Yani oyuncu profili ne olursa olsun beraber savunduğumuz, beraber atak yaptığımız bence bir gecede taraftarımızla birlikte burada önemli bir galibiyet alma şansımız var ama karşımızda demin de söylediğim gibi çok iyi bir takım var. Onları da gerçekten çok önemsemek gerekiyor.
Safa Bey.
Safa Kaan Öztürk, Sportsel. Hocam yarın için başarılar öncelikle. Öncelikle hocamıza bir sorum var. Sonra Barış'a bir kısa sorum olacak. Hocam herkesin tabii merak ettiği bir Leroy Sané konusu var. Siz de aslında durumunu sıkça belirttiniz ama şunu sormak istiyorum. Sizin taktiksel anlamda şans vermenizden bağımsız olarak Leroy Sané şu anda yarın ilk 11 oynamak için hazır mı? Sakatlığından dolayı onu sormak istiyorum. Sonra Barış'a bir sorum olacak.
Evet, tabii biliyorsunuz Manchester City maçında sakatlanmıştı 28 Ocak'ta. Yani bugüne geldiğimizde yaklaşık 20 günlük bir maç eksiği var ama son 3 gündür takımla birlikte antrenman yapıyor ve şu anda oynayabilecek durumda. Yarın bizle beraber olacak ama her türlü oynayabilecek durumda.
Barış, çok pardon istersen. Barış sana da yarın için başarılar. Şunu sormak istiyorum. Milli takımdan da arkadaşım benzer pozisyonlarda görev aldınız. Kenan Yıldız'da yarın rakip olacaksınız. Hiç kendisiyle konuştunuz mu bu maç hakkında? Bir de onun performansı ile ilgili de düşünceni merak ediyorum.
Kenan'la konuşmadım ama takipleşiyoruz. Gerçekten çok iyi bir insan, çok da iyi bir futbolcu. İnşallah bu sene Dünya Kupası'na gideriz. Çok iyi oynar inşallah ama biz kazanırız. Bu kadar.
Libero Ceren Dalgıç, Avrupa'da Türk futbolcuların yükselişi sürüyor, devam ediyor. Yarınki maçında yeni jenerasyonun vitrini olacağını düşünüyor musun? Barış Alper Yılmaz'a.
Öncelikle yarınki maç çok önemli bir maç. Çok zor bir maç olacak. Tabii ki de buralar hatanın az, şansın az olduğu bir yer. İnşallah hata yapmamaya çalışırız ve kazanırız. Burası vitrin yeri. İnşallah iyi oynarım.
Nezih Bey.
Hocam öncelikle başarılar diliyorum. Barış, tabii ki sana da başarılar diliyorum. Hocaya aslında şunu sormak istiyorum. Bu mücadele özelinde çok motive olduğunuzu biliyorum. Daha önceki röportajlarınızda da söylediniz. İyi teknik direktörlere karşı önemli başarılar da elde ettiniz. Ve bu anlamda Spalletti'nin oyun tarzı, farklı sistemlerde oynayabilmesi sizi iki maçta da 180 dakika düşündürdüğünüzde neye yöneltiyor? Daha çok siz de daha önceki röportajlarınızda şunu söylemiştiniz. Farklı sistemleri oynuyor. Ancak tam olarak ne oynadıkları da bazen belli olmayan bir takım demiştiniz. Son günlerde, son Inter maçında analiz ettiğinizde son hangi sonuca ulaştınız?
Tabii Inter maçını dörtlü savunmayla oynadı. Ama diğer maçlarda üçlü başlayıp daha sonra dörtlüye döndüğü veya oyun içerisinde beşli savunmaya geçtiği zaman zaman ve çok fazla tabii ki gezen oyuncu var. Yani burada özellikle McKennie hangi pozisyonda oynarsa oynasın çok gezen ve rakiplerin kafasını karıştıran bir oyuncu. Mesela Atletico Madrid maçı, Atletico Madrid'in ne oynayacağını tam olarak biliyorsunuz ama Juventus yarın üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak? Top onlardayken özellikle burada tabii ki Locatelli'nin dibe oyun kurmaya girişleri hep çok fazla. Onun dışında dediğim gibi yani hareketlilik çok fazla ve rakibin tam olarak nerede nasıl karşılayacağını ve savunmada işte dizilişlerini, hücumdaki dizilişlerini tam olarak bilemediğiniz maçlar da oluyor. Yani bu maçı seyrederken üçlü mü oynuyorlar, dörtlü mü oynuyorlar diye soru işaretlerimiz özellikle bu Kalulu özelinde tabii çok hareketli olan bir oyuncu. Üçlü oynasalar da hücuma bindirmeleri yapan bir oyuncu. O yüzden yani kompakt olmamız gereken bir maç aslında. Yani beraber oynamamız gereken bir maç. Rakip ne olursa, ne oynarsa oynasın. Bizim beraber hareket etmemiz gereken, yani bu maçın belki bizim için en önemli yanı beraber hareket etmemiz olacak.
Hüseyin Bey.
Hüseyin Kılıç, İstanbul Gazetesi. Hocam öncelikle yarınki maçta başarılar ve bol şans diliyorum. Galatasaray'ın istediğinde ne kadar güçlü takım savunması yapabildiğini özellikle Liverpool maçında ve Beşiktaş'la oynanan maçın ikinci yarısında çok iyi gördük. Ama sonrasında aynı takım savunmasını bir daha göremedik. Bu taktik gereği miydi ya da eksik futbolcuların varlığından dolayı mı kaynaklandı? Bu konuda neler söylemek istersiniz? Yarın takım savunmasını biz ne derecede göreceğiz sahada? Teşekkür ederim.
Şöyle tabii savunma yaptığınız maç sayısı çok az oluyor. Yani ligde zaten savunma yapmıyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'nde o savunmayı iyi yapmanız gerekiyor. Çünkü rakipleriniz güçlü oyuncular var. Daha sizi cezalandıracak oyuncular var. Burada da bence genel olarak yani tabii çok eksik kaldığımız dönemin dışında genel olarak çok iyi savunmalar. Özellikle Liverpool maçını burada söyleyebiliriz. Bodo Glimt maçı ön alan baskılarımızın çok etkili olduğu ve oradan çok fazla gol attığımız bir maçtı. Atletico Madrid maçını birinci devre değil, ikinci devre çok daha iyi savunma yaptık. Bunu söyleyebiliriz. O yüzden genel olarak yani Galatasaray takımı istediğinde bir de bu maç gerçekten dediğim gibi yani Şampiyonlar Ligi'nde en iyi durumumuzdayız. Yani onu net bir şekilde belirteyim. Yani hem fiziksel olarak hem mental olarak hem kadro olarak en iyi durumumuzdayız. Bundan önceki 2 sene Avrupa Kupaları elenmemizde yani çok eksik kadrolarla oynadığımız iki tane elendiğimiz maç vardı ama bu sefer çok geniş bir kadroyla yarın sahada olacağız. O yüzden başlayan, devam eden, bitiren, çünkü biliyorsunuz sakatlıktan da çok fazla dönen oyuncumuz var. Yani bunların hepsinin 90 dakika oynama süresi de çok zor. O yüzden başlayan, iyi bitiren bir Galatasaray olacağız. Kadromuz özellikle bu maç için çok daha güçlü.
Mustafa Bey.
Mustafa Mandev, TV Spor, öncelikle başarılar diliyorum. Hocam, kura çekildiği günden bugüne Lemina cezalı olduğu için yerine birçok oyuncu yazıldı, çizildi. Lemina'nın cezalı olması Galatasaray'ın oyun planını nasıl etkileyecek? Bunu merak ediyorum. Teşekkürler.
Şöyle yani bu tür maçlar için tabii ki Lemina profilinde bir oyuncunun olması çok önemli. Dediğimiz gibi o savunma direncini gösterecek. Özellikle bu tür fiziksel olarak da güçlü bir takıma karşı Lemina'nın olması çok önemli olurdu bizim için. Pozitif bir şey olurdu. Ama onun olmadığı senaryoda da bence diğer oyuncularımızın aynı performansı, aynı bence direnci göstereceğine %100 inanıyorum. Yani birlikte mücadele ettiklerinde, birbirleri için mücadele ettiklerinde bence o direnci göstereceklerdir. Yani ikinci maçta tabii ki Lemina olacak. Yani birinci maçta mı olsun, ikinci maçta mı olsun diye tercih et deseniz ben işte ikinci maçta olmasını daha çok isterdim. O yüzden şu anda dediğim gibi oyuncularımız %100 hazır birbirleri için. Özellikle kendileri için öncelikle bence. Yani kendi kariyerleri için, kendi gelecekleri için çok önemli maça çıkacaklar. Onun da hakkını verecekler.
Burhan Can Bey.
Burhan Terzi, önce Barış'la başlamak istiyorum. Barış gol asist katkısında, skor tabelasında şu an takımda lidersin 18 skor katkısıyla. Juventus'ta senin kadar bu katkıya ulaşan isim yok. Bu sezon bazen sağ çizgide de oynuyorsun, biliyorum sen hani mevki ayırmıyorsun ama şu an sağ çizgide mi sol çizgide mi kendini daha iyi hissediyorsun? Onu merak ediyorum.
Teşekkürler.
Juventus'ta senin kadar bu katkıya ulaşan isim yok. Bu sezon bazen sağ çizgide de oynuyorsun, biliyorum sen hani mevki ayırmıyorsun ama şu an sağ çizgide mi sol çizgide mi kendini daha iyi hissediyorsun? Onu merak ediyorum.
Teşekkürler. Tabii ki hedeflerim var ama bireysel hedeflerimden önce takım hedeflerimize odaklanmamız gerekiyor. Takıma katkı sağlamak istiyorum. Pozisyon benim için fark etmiyor. Hocam bana nerede şans verirse elimden geldiğince takımıma katkı sağlamak istiyorum. Dediğim gibi bireysel hedeflerimiz takım hedeflerimizin gerisinde.
Hocam size de şunu sormak istiyorum. Spalletti geldiğinden bu yana 3 defa mağlubiyet yaşadı ve 3 rakibi de üçlü savunmayla oynayan rakiplerdi. Bu sizin oyun planınızı etkileyecek bir tablo mu?
Dediğim gibi yani ben mesela son maçta Juventus'u Inter'e karşı üçlü savunma oynar diye bekliyordum ama dörtlü oynadı tam tersine. Yani burada Lazio maçına baktığımızda 2-0 geriye düştü. Son dakika attığı golle bir dörtlü savunmaya karşı orada zor durumda kaldıkları yerler oldu. Şanssızlıkları da oldu. Aslında çok fazla şanssızlık yaşayan da bir takım yani yedikleri gollerde. Ama onun dışında bence yani demin de söyledim, dizilişten çok beraber oynamamız çok önemli olacak. Yani üçlü de oynasak, dörtlü de oynasak, yani oyun içerisinde bu sistemleri değiştirsek de beraber oynamamız çok önemli olacak. O yüzden yani özellikle Juventus'a karşı o kompakt oynayan, beraber hareket eden, beraber savunan takımlar bence çok başarılı oldu. Ayrıca yani Atalanta 3-0 kaybettiler ama yani sabaha kadar o maç oynansa 3-0'lık bir maç olmazdı. Yani Juventus'un daha dominant olduğu, oyunu yönlendirdiği, daha güçlü olduğu bir oyunun içerisinde özellikle 1-0 sonrası geçiş hücumlarıyla yedikleri gollerle maçı 3-0 kaybettiler. O yüzden yani geçiş hücumları da burada bizim için önemli olacak.
Arkadaşlar çok soru talebi var ama bildiğiniz gibi antrenmanımız var. O nedenle son soruyu alacağız İlhan Bey.
İlhan Tüysüz asist analist. Benim sorum Barış'a olacak. Barış'ın bölgesine bir transfer yapıldı Noah Lang. Son maçlarda da kamuoyunun takdirini topladığı performansıyla. Hani orada bir rekabet ortamı oluştu. Yani Lang hakkındaki ve bu rekabet hakkındaki yorumlarını sormak istiyorum.
Galatasaray Kulübü biliyorsunuz ki çok büyük bir kulüp. Buraya gelen oyuncular her zaman iyi oyunculardır. Yeni gelen transferlerimiz de gerçekten çok iyi insan. Aynı zamanda çok iyi futbolcu. Hocam kime göre verirse bilin ki en iyisi odur. O yüzden o saha içerisinde kim oynarsa oynasın o hak ediyordur bence.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.